Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, muhtasar Arapça tefsir çalışıyorduk. Bir komisyon tarafından hazırlanmış oldukça sade, kolay ve Arapçayı geliştirecek güzel bir tefsir. 21. Ayet-i Kerime Kehf suresinin 295. Sayfa. Ve kezalike, böylece e'atherna aleyhim, onlardan haberdar ettik insanları, yani o mağarada uyuyan Ashab-ı Kehf'ten, liya'lemu, bilsinler diye, enne vaadallahi, Allah'ın vaadinin hakkun, hak olduğunu bilsinler diye, ve enne saate, ve şüphesiz kıyametin de, kıyamet saatinin de, la raybe fiha, şüphe olmadığını, yani kıyametin de şüphesiz hak olduğunu bilsinler diye onlardan haberdar ettik. Evet, devamına bakalım. İz, hani o zaman yetenaze'une, tartışıyorlardı. Beynehum, kendi aralarında, emrahum, onların durumunu, yani buldular hani o mağaradakileri ve o mağaradakiler hani bulundu, fakat Allahu Teala o anda, yani o kısa süre içinde onların ruhlarını kabz etti ve fekalu, dediler ki onları bulan halk veya temsilciler, ubnu, bina edin, aleyhim, üzerlerine, bünyanen, bir bina yapın. Rabbuhum, Rableri, alemu, daha iyi bilendir, bihim, onları. Kale, dedi ki, ellezine galebu ala emrihim. Evet, yani işine, onların işine galip olanlar, vakıf olanlar dedi ki, le nettehidenne aleyhim mesciden. Biz onların işte üzerlerinde bir mescit edineceğiz, bir mescit yapacağız dediler. Evet, tefsirinde şöyle diyor: Ve kema fealna bihim el ef'alel acibe eddâlle ala kudretina, kudretimize işaret eden işte o acayip işleri onlar üzerinden gösterdiğimiz gibi, yaptığımız gibi, min inametihim, onların uyutulması, sinine, Kethiraten, yani çok seneler onların uyutulması şeklinde kudretimize işaret eden deliller. Ve yine ikazihim ba'daha, ardından da işte uyandırılması. Ki etla'na aleyhim, onları ne yaptık? Bir şekilde haberdar ettik. Ehle medinetihim, o şehirlerinin ahalisine onlardan haber. Bu etla'a bir şeyi bildirmek. Evet bildirdik. Li ya'leme, bilsin diye ehlü medinetihim, o şehrin ahalisi, enne vaadallahi binasril müminine, Allahu Teala'nın müminlere yardım sözü ve bil ba'thi, ve diriliş sözü hakkun, haktır. Bunu bilsinler diye. Ve yine innel kıyamete atiyetun, kıyamet gelecektir. La şekke fiha. Bunda bir şüphe yoktur. Bilsinler diye. Felemma inkeşefe emru ashabil kehfi, bu mağara ashabının durumu ortaya çıkınca ve matu, ki öldüler. İhtelefe el muttali'une aleyhim. Yani onların durumunu öğrenen halk ihtilafa düştü. Mâzâ yef'alûne bişe'nihim. Onlar hakkında ne yapacaklardı? Gâle ferîkun minhum. Onlardan bir fırka dedi ki İbnu alâ bâbi kehfihim bunyanen. Evet, onların mağaralarının kapısına bina yapın ki işte ne yapan? Yahçubuhum ve yahmihim. Yani onları koruyacak, himaye edecek bir bina. Rabbuhum alemu bi halihim. Rableri onların durumunu daha iyi bilir. Fehaluhum, onların hali yaktadî, neyi gerektiriyordu? Enne lehum hususiye indehu. Yani eğer Allah katında onlara bir hususiyet, yani bir özellik gerekiyorsa Allahu Teala onu bilir. Ve kâle ashabun nüfuz, nüfuz ehli, yani işte yetkili kimseler, mimmen onlardan leyse lehum ilmun ve la davetun sahiha, yani doğru bir davet veya ilimleri olmayan kimselerden bazılarına dediler lenettekizenne ala mekanihim hâzâ, bunların yerine mesciden lil ibadeti, ibadet için mescit yapalım. Tekrimen lehum, onları yüceltmek için ve tezkiren bi mekanihim, ve konumlarını hatırlamak için. Seyekulune thelâthetun, ve ehli kitaptan kimisi diyecek ki onlar işte üç kişidirler Rabi'uhum kelbuhum. Dördüncüleri köpekleridir. Ve yekulune ve ne diyecekler? Yine kimileri hamsetun beştirler, sadisuhum kelbuhum altıncıları köpekleridir. Recmen bil gayb. Bu gayba, bilinmeyene taş atmaktır. Ve yekulune yine kimileri de seb'atun ve thaminuhum kelbuhum. Onlar 7 kişidir, sekizincileri köpeklerdir diyecek. Kul de ki Rabbi a'lemu bi iddetihim. Rabbim onların sayısını daha iyi bilir. Ma ya'lemuhum illa kalil. Onları pek az kimse ancak bilir. Fela tumari fihim. Onlar hakkında tumari ne yapma? Tartışmaya girme. İlla miraen zahiran. Yani bu açık delillerin dışında. Ve la testefti sorma fihim onlar hakkında minhum ehaden. Ehli kitaptan hiç kimseye bir şey sorma. Evet, ne diyor? Seyekulu ba'dul haidine fi kıssatihim an adetihim. Evet, onların kıssasına dalan, değil mi? Haid, dalanlardan bazıları sayıları hakkında diyecekler ki hum selâsetun üçtürler, rabi'uhum kelbuhum ve yekulu ba'duhum bazıları hum hamsetun sadisuhum kelbuhum ve kiltet taifeteyni bu iki taife de innema kalet ma kalet bu teb'an li zanniha min gayri delilin. Yani delilsiz olarak zanlarına uyarak böyle söylediler. Ve yekulu ba'duhum bazıları da hum seb'atun ve thaminuhum kelbuhum. Onlar yedidir, sekizincileri köpeklerdir diyecek. Kul eyyuher rasul de ki ey peygamber Rabbi alemu bi adedihim. Rabbim sayılarını daha iyi bilir. Ma ya'lemu evet adedehum illa qalilun mimmen allemehumullahu adedehum. Allahu Teala'nın sayılarını öğrettiği az kimseden başka onların sayılarını bilen yoktur. Fela tucadil fi adedihim. Onların sayıları hakkında tartışma ve la fi gayrihi ve başka konularda min ahvalihim onların hakkında ehlel kitabi ve la gayrehum. Yani ne ehli kitapla ne de başkasıyla illa cidalen zahiren la umka fihi. Yani açık zahiri bir tartışma hariç derinlemesine tartışma. Bi en taktasira ala men nezele aleyke vahyun bi şe'nihim. Yani vahyin sana onlar hakkında işte vahiyden sana indirilenle iktisar et, yani yetin. Ve la tesel ahaden minhum. Onlar hakkında kimseye sorma an tefasili şe'nihim. Onların durumlarının tafsilatı hakkında fe innehum la ya'lemune zalik. Çünkü onlar bunu bilmezler. Ve la tekulenne li şey'in.
Bir şey için asla deme. İnni failun zalike gada. Yani bunu mutlaka yarın yapacağım deme. Evet, ve la tekulenne eyyühen nebi, ey peygamber sakın söyleme li şeyin turidu fi'lehu gaden, yarın yapacağım bir iş için inni failun hâze şey'e gaden, yarın bunu mutlaka yapacağım deme. Li'enneke la tedri hel tef'aluhu. Çünkü onu yapabileceğini sen bilmiyorsun. Ev yuhal beyneke ve beynehu. Onunla senin arana bir engel konup konmayacağını da bilmiyorsun. Ve huve bu tevcihun likulli müslimin, her Müslümana bir yönlendirmedir, bir tevcihtir. İlla ancak en yeşâ Allah, Allah dilerse yapacağım de. Yani inşallah de. Vezkur rabbeke, Rabbini an, hatırla. İza nesite, unuttuğun zaman. Ve kul de ki asa en yehdiyeni Rabbi, umulur ki Rabbim beni iletir. Li akraba min hâzâ raşada. Bundan daha yakın, daha doğru bir yola iletir de. İlla en tuallika fi'lehu ala meşiyetillah bi en tekule. Yani ancak şöyle söyleyerek yapacağın şeyi Allahu Teala'nın dilemesiyle ilişkilendir. Onunla alakasını kur. Seef'aluhu inşallah. İnşallah de gaden, yarın. Vezkur rabbeke bi kavlike inşallah. Evet, inşallah sözünle Rabbini hatırla. İn nesite en tekuleha. Eğer onu söylemeyi unutursan ve kîle, evet denilir ki ercu en yurşideni Rabbi, Rabbimin beni doğru yola iletmesini umarım. Li akraba min hâzel emir, bu işten daha doğru bir yola hidayeten ve tevfiken, hidayet ve tevfik olarak. Ve lebithu fi kehfihim, onlar mağaralarında kaldılar. Selâse mi'etin, 300 yıl kaldılar. Sinine vezdadu tis'a, ve 9 yılda ziyade ettiler. Ve mekese ashabul kehfi fi kehfihim, mağaralarında kaldılar. Selâse mi'etin, 300 sene ve tis'a sinin, ve 9 sene daha. Evet, kul de ki Allahu alemu bima lebisu. Evet, Allah en iyi bilendir. Bima lebisu, ne kadar kaldıklarını. Lehu gaybus semavati vel ard, göklerin ve yerin gaybı onundur. Ebsir bihi ve esmi', o ne güzel görendir ve ne güzel işitendir. Ma lehum min dunihi min veliyyin, onlar için ondan başka bir veli yoktur. Ve la yuşriku fi hukmihi ehada. O hiç hükmünde hiç kimseyi ortak etmez.
Kul eyyuher rasul, de ki ey peygamber, Allahu alemu bima mekethu fi kehfihim, mağaralarında ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Vakat ahberna bi müddeti müktuhum fihi, onların orada kalma müddetini biz haber verdik. Fela evet kavle li ahadin ba'de kavlihi subhane. Allahu Teala'nın sözünden başka kimsenin sözü yoktur. Lehu subhanehu vahdehu, onundur. Ma gâbe fis semavati ve ma gâbe fil ard. Evet, göklerde ve yerde gaib olan her şey onundur. Halkan, yaratma bakımından ve ilmen ve ilim bakımından. Ma ebsara subhanehu, ebsarahu subhanehu, o ne iyi görendir. Fehuve yubsiru kulle şey, o her şeyi görür. Ve ma esma'ahu, ve ne güzel işitir. Fehuve yesma'u kulle şeyin, o her şeyi işitir. Leyse lehum min dunihi veliyyun yetevella emrahum. Evet, onların işlerini üstlenecek ondan başka bir velileri yoktur. Ve la yüşriku fi hükmühü ahada. Hükmünde ona hiç kimse ortak koşamaz. Yani hiç kimse ortak değildir. Fehuvel münferid vahdehu bil hüküm. O hükümde tektir. Ve lemma beyyene subhanahu ve teala, Allahu Teala beyan edince ennel hükme lehu vahdehu, yani hükmün sadece kendisine ait olduğunu, emere rasulehu, Resulüne emretti, bitilaveti ma evet uhiye ileyhi, kendisine vahyedileni okumasını, min hükmü rabbihi, Rabbinin hükmünden, vettibaihi ve ona işte tabi olunmasını. Fekale, dedi ki vetlu ma uhiye ileyke, sana vahyedileni oku, min kitabi rabbike, Rabbinin kitabından, la mübeddile li kelimatihi, onun kelimelerini değiştirecek hiç kimse yoktur. Velen tecide min dunihi mültehada, ondan başka sığınılacak bir kimse de asla bulamazsın. Vakra eyyuher rasul, oku ey peygamber, ve amel bima evhallahu bihi ileyke minel Kur'an, ve Rabbinin Kur'an'dan sana vahyettiğin onunla amel et. Fela mübeddile li kelimatihi, onun sözlerini değiştirecek yoktur. Lienneha sıdkun kulluha, çünkü hepsi doğrudur. Ve adlun kulluha, hepsi adalettir. Ve len tecide min dunihi subhanehu melce'en tulce'u ileyhi, sığınılacak ondan başka bir melce. Ve la ma'azen te'udu bihi sivahu, ondan başka sığınacak. Yine bakın bu maaz, bu da sığınma anlatıyor. Sığınak bulamazsın. Min fevaidil ayat, bu ayetlerin derslerinden bazıları diyor. İttihadul mesacid alel kubur, evet, kabirler üzerine mescitler edinmek. Ve salatu fiha, ve orada namaz kılmak. Vel binâ aleyha, ve onun üzerine böyle bina yapmak. Gayru caizin fi şer'ina, Evet, bizim şeriatımızda caiz değildir diyor. Zaten mescit yapacağız diyenleri de bu kitapta bakın ne yapmıştı? Bilgisizlikle itham etmişti. Peki yani burada bir görüş tabi. Fil kıssati, bu kıssada ikametül hücceti ala kudretillah, yani Allahu Teala'nın kudretine bir delil ikame edilmiştir. Alel haşri, neye? İşte diriltme, öldükten sonra diriltmeye ve yine ba'sil ecsad minel kuburi vel hisab, yani işte bedenlerin kabirlerden çıkarılması, diriltilmesi ve hesap. Allahu Teala'nın buna kudreti yeter ki buna bu kıssa delildir. Delletil ayat, yine bu ayetler delildir. Ala ennel mira'e vel cidale, tartışma, çekişme, el mahmud, övülen çekişme, huvel cidal billeti hiye ahsen, en güzel olan çekişmedir. Yani cidaldir. Es-sünnetu vel edebu şer'iyyan, yani bu iki hüküm, bu iki temel yaktadıyani gerektirir. Neyi? Ta'likal umuril müstakbeliye. Gelecekteki işleri ne yapmayı, ilişkilendirmeyi, alakalı kılmayı bir meşiyetillahi teala, Allahu Teala'nın dilemesiyle, yani inşallah demeyi gerektirir. Edep diyor. Evet, burada kalıyoruz. Devam edeceğiz. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.